Pizza mı yoksa
Pide mi?
pide mi?
<laughs>
Yani cebinde 20 TL var. Yani bir bakıyorsun abi çarşıya şöyle bir çıkıyorsun. Ya bir pizzacı var orada, bir de pideci var böyle yani. Ya o anki lustuna göre değil de sen hangisine para vermek isterdin?
Ha. Ha, şu anki dostuma göre ben pideye para vermek isterim ama bilmiyorum ya, genel olarak herhalde pizza. Bilmiyorum çünkü şu an pizzadan bıktım ama bakayım ya biraz pide yiyelim. <laughs>
<laughs>
Biraz da pide yiyelim anasını satayım.
Birisi.
Ya ama genel olarak hani böyle yani şöyle diyebiliyor musunuz? Ya bunu genel olarak hepsini hepiniz cümlenin sonuna eklersiniz. Yok abi ben Türkçüm ya kesinlikle İtalyan değil yani.
Ha.
Ben pide olsa abi her türlü yerim ya.
Valla çok, çok zor bir karar lan benim için bu.
Pide kuşbaşı olacak, kaşarlı olacak, pideyi diyorsun. Evet, sen Ruşen Lust'una göre davranıyor her zaman.
Ruşen ne diyorsun?
Şu an pizzadan bıktığı için şu anda pideyi seçer.
Ya, tabii.
Ama genel olarak pizza dediğini duydum ben bir ara.
Yani pizza tabii olabilir ama dediğim gibi zor bir karar ya bu. Yani ama valla o zaman ne diyeyim? Hani ben yine vazgeçmeyeyim.
Ama hamburger diyorum.
Bizim hamburger.
<laughs> Mantı diyorum ben.
<laughs> Oradan aynen yanında kavrulmuş şeyleri, pizzaları.
Pide oradan. Ya bunu zaten şimdi karar veremezsin ki abi. Bu insanın gönlüne yatması gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Ya bana
Ya gönlümde abi ikisi de yatmıyor o zaman ne diyeyim yani.
Haydi.
<laughs>
okey ya bu da mümkün yani. Bu illa yatması gerekmiyor. Bu da mümkün yani.
Sonuçta zorunda olduğumuz için yemek yiyoruz yani.
Yani kesinlikle öyle.
Yoksa yemişim pizzasını diyor.
Aynen yoksa yemişim pizzasını.
Mutlu sen ne derdin kardeşim?
Ya ben pide diyorum hocam düşünmeden.
Kesinlikle pide derdin yani.
Yani ya pizzayı da severim bayağı da. Pide iyidir yani. Pide daha samimi geliyor. Tadı da tuzu da.
Evet. Levent.
Ben de Mutlu arkadaşıma katılıyorum. Yani ben de ikisini de severim. Ama ben de seç deseler pide seçerim herhalde. Hani Türklük İtalyanlık anlamında değil de. Ya bilmiyorum, ben de seçsem pide seçerim herhalde. Pide derdim.
Evet. Yani açıkçası beklediğim cevaplar sizden geldi. Birisi hariç.
Herkes yerel yerel lezzetlere gidiyoruz.
<chuckles>
<laughs> Ya evet, bu soru şöyle de sorulabilir. Hani sizin için Türk mutfağı mı ya da ne bileyim İtalyan mutfak kıyaslaması da yapılabilir ama ben biraz spesifikleştirmek istedim o yüzden.
Ama o zaman direkt Türk mutfağı abi. <chuckles> Yemişim İtalyan mutfağını yani.
Egal, şayz egal pizza diyor.
<chuckles>
Hmm,
Yani Türk mutfağı gibisi var mı abi?
Yani şimdi ben aynı zamanda burayı keseriz. Burayı kesebiliriz. Yani bu konu konu soruyorum zaten. Konular en fazla bir konu 5-10 dakika sürüyor herhalde, değil mi? Çok sürmüyor. Yani bazı konular
Evet.
Evet. Ya mesela bak şu anlık şeye oturdu, rayına oturttuk gibi.
2 dakika falan
Bak hemen kısa kısa soruları atlayıp geçiyoruz mesela şu anda. İyi oluyor mesela.
Evet.
İşte şimdi ben aynı zamanda konuda baktığım için zor oluyor. Burayı keseriz dediğim gibi. Konuda baktığım için zor oluyor aynı zamanda. Aynı zamanda araştırma da yapıyorum. Acaba ne sorabilirim diye düşünüyorum. Deminki Mercedes BMW konusuna gelin. Evet, soru çok saçma bir soru. Bir de marka girdim. Marka girilmemesi gerekiyordu ama bir an öyle aklımdan çıktı, anlatabiliyor muyum? Boş geçmesin diye artık siz de konuşturmuş oldum yani. Normalde biraz markaya girmemek gerekiyor yani. Hani marka kıyaslaması
Telif atmasınlar hocam.
Hımm.
yani
Biz şey demiyoruz ki abi, yani isim haklarını kullanmıyoruz ki, biz sadece konuşuyoruz yani.
Evet evet. Evet evet. Evet, sıkıntı olmaz.
bilmiyorum. Hani ben bir an öyle siz konuşurken acaba sormasa mıydıma geçtim ve sonradan zaten konuşmuştuk. Sonra da devam ettim. Ya bunlar aklıma gelmedi.
Abi şeyde yani
Şimdi bazen sorular çok saçma olabilirse dedim ki bu aklıma gelmediği için olabilir.
YouTube'da arka tarafa müzik koymadığımız sürece telif yemeyiz abi hiçbir şeyden bence.
Evet.
Bence de ya.
O zaman
Yani büyük bir ihtimalle.
bir soru daha çıkar mı?
Ben çıkarayım mı? Kendim buldum.
Hımm.
Olabilir. Tabii tabii.
Sor abi yani bulduysan.
Ha, şu an sermayeniz olsa direkt alacağınız ilk şey. Yani şey parası egal.
Pardon. Neyim olsa
Ha.
Yani paran olsa alacağın ilk şey. Para şey yani istediğin kadar paran var.
Hoppa. İyi soru ha aslında.
tek bir şey mi yoksa böyle bir genel olarak şeyler mi?
<chuckles>
Ya mesela genel olarak kastın ne?
Uçak alırım.
Yani hani ev alırdım, araba alırdım.
Ha yok bir tane yani böyle ilk. Yani parayı aldım böyle hesabına yattı ilk nereye gidip bir şey alırdın yani böyle.
Para sınırsız bu arada.
Evet evet yani bir şey alıyorsunuz ama yani isterseniz 10 milyon dolar olsun.
Güzel soru aslında.
Yani çok da boş yorum yaparak, gerçi zaten kanalın adı boş da. Çok da boş yorum yaparak hani kelime kirliliği yapmak istemiyorum ama ya bu çok çok şey ya, çok derin bir soru.
Konsepte uyuyoruz. Çok zor buldu bir yandan.
Çok zor bir soru. Çünkü
Niye zor olsun abi?
<laughs>
abi şu anki durumum
Öyle işte abi ya.
Kızdı.
<laughs>
Ne demek zor? Hayır oğlum.
aga tek bir şey yapacağım diyor adam ya. Yani tek bir şey düşünsene. Ne yapabilirsin? Uçak mı alacaksın? Ne alabilirsin?
Evet, uçak alırım amına koyayım. Daha ne yani?
Haydi.
Ne yapacaksın uçak alıp?
Ama bilmiyor değil mi? Uçak alıp duruyor kenarda.
<laughs> Bakıyor böyle.
Evet. <laughs>
Sokakta yatıyor.
Evet. <laughs> Ya ne yapacaksın? Dolaşacaksın işte.
Uçak bileti alırım mı yani?
Yok lan, direkt uçak alırım lan. Ya parayı sınırsız kabul edersek direkt kendime uçak alırım yani.
Ha, eyvallah. Kendimi uçururum diyor.
Aynen uçururum abi. Ne yapacaksın amına koyayım? Burada durup da ya.
<laughs>
Ya gerçi şu anki durumdan bağımsız olarak konuşuyorum yani.
Tabii.
Evet ya, şu an saymıyorum.
Benim için çok zor bir soru. Açıkçası dediğim gibi tak diye bunu alırım diyebileceğim bir özellik yok. Hani bir tane yok. Hani sıralayabilirdim. Ne bileyim önce şu an gencim mesela kendime bir ev alırdım, araba alırdım falan diyebilirdim. Ama tek aşamada böyle ne yapabilirsin dersen herhalde bir uçak bileti alıp Türkiye'ye dönerdim yani şu anda.
Haha.
Vay be. Yaktım.
Hocam araba alaydın da burada gezeydik bir be.
Ve hala kendini düşünüyor. Bunu da.
Ortam yapaydık dönmeden.
Hala nasıl kendime pay çıkarırım diye düşünüyor. <laughs> Ya inanılmaz ya.
<laughs> Evet.
Ah Yasin baba ah. Daha ehliyet alacaktın da araba alacaktık da oho.
Normal reis. Evet dur konuyu dağıtmayalım. Levent'in kararını merak ediyorum.
Can Bey.
Levent sen ne alırdın abi?
Ben bir şey almam yerim abi.
Vay be.
Yerim mi?
<laughs> Aynen. Yani şey gezerim abi. Niye bir şey alayım ki yani?
Ama tek bir şey alma özelliğimiz yok muydu Mutlu?
Tamam o zaman uçak bileti alıyorum abi ve gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Kombine uçak bileti alıyor.
Yani kombine uçak bileti alıyorum ve gidiyorum abi. Geziyorum.
Yani genelde insan şu anki düşünce yani şu anki hisleriyle düşünerek cevap veriyor. Şu anda bir özlem hasretimiz olduğu için genelde hepimiz Türkiye'ye giderdik herhalde ya. Bir aile ziyareti.
Vallahi ya.
Yani
Ya tabii canım. Türkiye gidilir yani.
Severiz.
Var mı soru konuklarımdan? Bir moderatör olarak nacizane.
Ben devrediyorum.
Ne bileyim, aklıma gelen öyle bir soru yok benim.
Levent.
Yani benim de şimdi de gelmedi ya. Öyle spesifik soru gelmedi benim de aklıma.
Hmm.
Okey. Hmm. Hocam yani Almanya'dayız. Tamam mı? Yani bakıyorsun şimdi biz Türk'üz, tamam mı? Türk'ün damarlarında, kanında böyle hep bir çay, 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 çay özelliği var, tamam mı? Sabah çay abi, akşam çay, öğlen çay, ikindi çay, ne bileyim Vormittag çay, akşam çay.
Ha.
Yani bütün nacht çay, hep bütün çay, <laughs> yani çaydan batıyoruz.
<laughs>
O yüzden hani bir de Almanya'ya geliyoruz.
24 saat çay.
Bir de bakıyoruz bir kahve kültürü görüyoruz, tamam mı? Yani sizin için sabah kahvaltılarında çay mı yoksa kahve mi? Ya da neden?
Çay abi yani direkt yani. <laughs>
Denedin mi peki kahveyi?
Ya kahveyi ben Almanca kursu yaparken içiyordum genelde sabahları. Ama yani sonra bıraktım. Çaya devam yani.
Filtre kafe mi içiyordun?
Aynen aynen. Filtre kafe içiyordum. Yani sonra tabii Almanca kursundan sonra yani evde erken kalkmayınca abi çaya geçiyorsun yani.
Mutlu.
Bir daha söyleyeceğim pardon.
Hayır.
<laughs>
Sabah kahvaltılarında senin için çay mı yoksa kahve mi?
Ee,
Almanya'da yaşayıp Türk olmana rağmen.
Kahve ya. Ya ben çayı severim de hiç böyle çay tiryakisi olmadım açıkçası. Yani kahvede bir güzel gidiyor ya sabah.
Kahve diyorsun. Filtre kafe mi? Filtre kafe mi yoksa?
İkisi bir arada içiyorum hocam genel olarak.
Neyin ikisi bir arada?
Marka olarak mı soruyorsun?
Zane olarak.
Nasıl? İkisi yani kafe şeker mi? Kafe süt mü?
E, kafe süt.
Ya da kafe süt tabii yani.
O, ya o da kahve mi hocam ya? O
Tamam ben kahve şey de değilim, eksperi de değilim zaten. Normal kendi halinde bir vatandaş olarak içiyorum.
öğrenci kahvesi.
Öğrenci kahvesi.
<laughs>
Yani ucuzu neyse ondan alıyorum kardeşim.
Okey Levent.
Yani Türk usulü tarzı bir kahvaltı yapacaksam eğer hani ne bileyim işte böyle peynirdir, zeytindir ki Almanya'da çok fazla öyle bir kültür yok ya o tarz bir kahvaltı kültürü. O tarz bir şey yapacaksam evet çay. Ama yok böyle işte kruvasandır bilmem nedir falan yiyeceksem o zaman kahve.
De. Gerçekten kesinlikle beni en çok tatmin eden cevap buydu.
<laughs>
Bu akşam bak bu
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
akşam o kadar bak o kadar o kadar soru sordum. Ben de cevapladım. Beni en çok tatmin eden cevap buydu lan şu ana kadar. Çok mantıklı ya.
Allah Allah.
Abi kahvenin yeri bence de farklı. Çayın yeri de farklı. Şu an ben de kahve içiyorum sabahları ama Türkiye'ye gittiğimde mesela kahve aramam. Çünkü Türkiye'deki kahvaltı mantığı hep bir çaya yöneltiyor seni. Ya da biz ona alışmışız. Ama Almanlarda bir brötchen üzerine salam koymakla bir käse koymakla şey yapamıyorsun. Çayı uyduramıyorsun bir yerde. Ya da tatlı gelmiyor. Kahve daha çok tatlı geliyor. Evet Levent, bu cevabın çok beğendim kardeşim. Bu gecenin
Öyle diyor.
Allah Allah.
Helal helal.
Sen burada Türk kahvaltısı yapamıyor musun yani?
Ne?
şöyle yapabiliyorsun ama bir yere kadar. Mesela güzel bir zeytin bulamıyorsun. Güzel bir teneke peyniri bulamıyorsun.
Olduğu kadar.
He, yani işte tabii canım. Yani kalite açısından tabii biraz sıkıntı yaşanabilir.
Menemen yapacaksın mesela. Şimdi menemen soğanlı mı soğansız mı? Hadi.
Ben soğanlı yani.
Hepimiz soğanlı mı burada?
Soğanlı ya.
Levent?
Ben soğansız da gömerim abi her türlü menemeni.
Ya gömülür de ya ben <laughs>
İşte cevap bu.
Ya o. Çok politik cevaplar abi bunlar.
<laughs> Aradığım cevap.
Olmaz.
Her türlü.
harbiden ya çok politik yani. Her türlü soğan.
Abi ben menemeni her türlü gömerim yani. O yüzden egal bana yani.
Ya biz menemen iğrenç oluyoruz soğansız falan demez ki dedi.
Yok ben de gömerim de soğanlı yaparım ben yani.
Tamam abi, ben bir şey demedim ki.
<laughs> Ben de soğanlı yaparım da buraya demek istediğim şuydu. Ya bir menemen yapacağız. Mesela bir biber yok, tamam mı? Bunlar dolma biberini biber yiyoruz diye geçiniyorlar. Yani bizdeki gibi biberleri yok.
<laughs> Harbiden ya.
Yani tutmuyor.
Bak o konuda haklısın yani. Abi yani Türk marketi yok çoğu yerde yani.
Anlatabiliyor muyum?
Türk marketinde var bulabiliyorsun anca öyle biberi.
Evet. Demek istediğim buydu.